Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ın eski sürümüne kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün bakalım kazanabilecek miyiz? Normal Brawl Stars da gelecek arkadaşlar, merak etmeyin. Normal şey de gelecek, Brawl Stars da gelecek. Lan param yok. Neden? Lan ben niye tekim ya? Niye tek hesaplaşmanın üstüne kurdum ki? Allah'ım yarabbim. Shelly'yi alsam. Shelly şey yapar, baksana bak. Direkt saldırmaya programlı. Oğlum herkes demiş Shelly var. Ya basamadım. Basamadım ya. Allah Allah. Basamadım. Gale'ın var olduğu sezon. Hayır, ilk kill tamam. Git. Size gösterdiğim bir şeyi göstermemiştim aslında ya. Videosunu çektim, yayınlamadım. Tekrar çekeceğim. Şurada mısın lan? Let's go. Ama artık var. Oy, dur bakayım dur. Bir kişi daha var oğlum. İki. Bir kişi daha var. Hayır! Doğru ya. 6 kupa. Ama ilk defa deneye basmadım lan. Vay anasını.
Yayınlamış da olabilir, bilmiyorum, bu yayınlamadım dediğim videoyu yayınlamış da olabilirim. Eski Brawl Stars ne zormuş lan. Normal sürümü bu kadar zor değil abi. Abi yıl 2019, 2020. Abi kutular gitmiş. Öyle sektirerek atarsam bir şey olmaz ki oğlum zaten. Hayır hayır. Git git. Sektirerek atıyor bak bak. Ak ya. Of. Of ya. Şöyle birinci oluyormuşum. 10 kupa alıyormuşum. 10 artı kaç adam öldürürsem güzel olur. Hiç. Git. Gelme. Allah'ım yarabbim. Zaten bir seviye miyim, iki seviye miyim, neyim ben abi? Ananı. Kaç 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 kaç. Kaç oğlum, bu buraya bekletiyor vallahi. Allah! Shelly'yi öldürdüm. Shelly'yi öldürdüm. Shelly! Oğlum git. Oğlum bak git. Git diyorum bak, küfür ettirme bana. Ha şimdi ne olacak? Şimdi ne yapacağım? Şimdi dur. Hops. Şöyle gidiyormuş bir infosu vereyim. Gidiyormuş infosu. Ondan sonra şöyle bir gidiyor infosu. Hadi bakayım fake. Hadi bakayım. Lan beni buradan çıkartmayacak bu mal. Anam anam hayır. Anam hayır. Anam hayır. Anam babam hayır. Az kaldı. Öleceğim, az kaldı. Öleceğim, az kaldı, dur. Öleceğim şimdi, az kaldı.
Hayır! Ya birinci olmaya çok yaklaşmıştım. Çok iyi oynuyordum. Ama olmadı. <laughs> Hayallerim suya düştü. Hayallerimi siyah poşete koydular. Aa, açıyoruz. Hadi 30. Hadi 30 altın. 80 altın verdi ya. Ama yine iyi. Yine iyi. Yine iyi. Yine iyi. Evet. Düşünsene ulti ile 3 kill. Eski Brawl Stars'ta. Ya. Bu arada kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atmayı da unutmayın. Yani sizin için o kadar Brawl Stars, eski Brawl Stars çekiyoruz. Bu AFK mı? Ha. AFK mı diyecektim ya. Git git. Oğlum şunu öldürsene dur. Şimdi yolumuza tamam. İnşallah pusan birisi yoktur. Pek Türk ben değilimdir inşallah. Bu oyun oynayan Türkler varsa yazsın aşağı. Aşağı yazsınlar yorumlara. Lan! Bul varmış. Ananı satayım. Bul varmış. Allah'tan oraya gitmedim. Şalı olmadı, vursana. Şöyle gidemedim. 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 Ya bu ölecek ya da ben. Ya bu ölecek ya da ikimiz de. Bilmiyorum, ya da ikimiz de öleceğiz. Aynen ikimiz de ölecek. Bir de kaldılar. Aynen ikiniz kazanırsanız kazanın. Tekrar bir oynayalım. Bu da son elimiz olsun. Zaten 9 dakika oldu. No, no, no. Aga. Aga hayır ya. Zor. Lan herkes neden Shelly?
İnşallah beni kesmez. Hayır! Öldürdü beni. Ya hayır ama ya. Lan nasıl ya? O kadar kişi öldü. Nasıl 7 kişi kadar öldüm ben? Bir daha. Daha yeni mi oldu? Yani nasıl? Öldürüyordum lan. Öldürüyordum lan. Öldürdüm. İşte bu, tamam. Kestik adamı Brawl Stars'ta. Ananı kim ya, dur. Ya atıcı karakter ya da Shelly alıyor bunlar da. Aa. Şey varmış lan. Ananı. Öldüm ya. Oo, 6 kupa aldık. 7 7 tamam. 7 7 7 7 7. Oo, 18 kupa. 18 kupa aldık. 18 kupa. Tamam abi. Anasını. 20'ye bir şey var mı abi ya? 20 taşa. 20 taşa bir şey var mı? Ana ücretsiz kutu varmış. Aga be, şu kutuları ne kadar özledik ya. Orijinal sürüme de getirilse bunlar. Yemin ediyorum. Çok güzel olur ha. Like atmayı unutmayın.